Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla birlikteyiz. Evet sevgili dostlar. Ee, yeni gelen kuşlarımızı da bu tarafa almıştık biliyorsunuz. Şöyle yeni gelenler içinde perdeli benekli gök var arkadaşlar. Şu anda perdeli indi. Yani bozkirlimiz dışarı çıkıyor. Kuyrukları eksik bayağı. Gel kızım gel. Arkadaşlar getirdiğim kuşların arasında iki gün oluyor getireli. Altuni takkalım rahatsızlanmış arkadaşlar. Göze mi geldi artık, nazara mı geldi? Bir pık pık başlamış. Kuşta bir halsizlik seziyorum. Onun şimdi damlasını getireceğim evden. Yeni fark ettim ben de. Bayağı bir böyle puskun duruyor. Bir kuşların hiçbirinde bir şey yok. Sadece Altuni'de arkadaşlar. Takkalı'da bir şey var. Şu yine yeni gelen mirolarımızdan. Onun kanadını falan şey yapmadım. Buraya da e, koymadım. Kafesin içine. Çok kıymetli olan şekerleri, e, benim bozu, bir de Altuni'yi koydum. Altuni de zaten gördüğünüz gibi biraz halsiz duruyor yani. Hayvan su mu içemedi? İki tane suluk var. E, bir tanesi bitmiş. Diğeri dolu. Acaba sürekli aynı suluğa mı gitti hani su içmek için? Su mu içemedi? Tam belli değil ama baya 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 bir halsizleşmiş gibi. Onunla birazdan ilgileneceğim. Eve gideceğim. Bir ilaç getireceğim. Bir damla. Bakacağız. Ee, takkalı şey Kerkük. Şuradaki perdeli. Yavruyken bir burada durdu bir on on beş gün. Sonra hemen yukarı almıştım arkadaşlar bunu. O da tam bilmiyor yani. Bir on on beş gün durdu ama dışarı zaten fazla çıkmamıştı. Peki bilemediniz. Üç kere falan çıkarttık herhalde.
Onun haricinde Gökhan abinin yavru bozkirli falan. Yine dışarıda bayağı hareketli. Ah, en son aynalı dişi yumurtlamıştı. Yumurtaları attım. Buraya getirdim. Bak şu suluk bitmiş. Ama şurada damacana var. Bu dolu. Kızım. Hamlamış yerinde yumurtladı. Şu anda kanat çırpamıyor. Buraya tabi alışması lazım. İşte diğer miro dişi. Uçuma geçecek mi? Gerçi karnı aç, geçmez. Altın rahatsızlanmış ya. Kötü oldu arkadaşlar. Şu dişinin de kendini biraz toparlaması lazım. Aynalı dişinin dediğim gibi. İlaç olsaydı iyiydi. Şöyle kafesi bir tık açalım. Biraz heyecanlı olsun. Benim boz kalktı arkadaşlar. Üç şekeri içeride. Şekeri daha dışarı çıktı Gökhan abinin. İşte Altuni. Durum bu. Lan kaya gibi kuş. Muhtemelen su içemedi diye düşünüyorum. Ya da kümes, hani kümesler arası içsel bir herhangi bir problem varsa o da hayvanı etkilemiş olabilir. Ama mesela yavru bozkirli hayvan yavru. Ee, şu diğer şekeri de benim getirdiğim şekeri de yavru. Evet.
Ufaktan açtık. Şekerler heyecanlı. İkisi çatıya kondu. Böyle bunları fazla ürkütmeyeceksiniz arkadaşlar. Fazla üstüne gitmeyeceksiniz. Bize etraf sessiz sakin. O şeyden şanslıyım yani. Altını geri mi götürsek acaba bakıma? Gel. Gel. Şu anda meraklı meraklı etrafı kesiyorlar arkadaşlar. İki şekeri. Evet. Yine çatıya dönecek. İniyor. Evet, ilk başarılı inişini gerçekleştirdi. Diğer erkeği bekliyoruz. O da geldi, indi. Böyle sakin olacaksınız arkadaşlar. Panik, panik yapmayacaksınız. Panik yaparsanız kuşlar da panik oluyor bu sefer. Çatıya matıya attığımız zaten yandınız. Bunları böyle böyle alıştıracağız. Şekeri aynı ablasına benzedi o uçurduğuma. Kafesin içinde toplam iki kere çıkarttık arkadaşlar. Çok fazla çıkartmadık. Zaten ee, Altuni Altuni de herhalde dün ya da evvelsi gün getirdim. Hayvan bir, bir günde bu hale geldi. Muhtemelen dediğim gibi yüzde doksan su içemedi. Onu ben tekrar bir çatıya götüreyim. Kendine gelsin. Gerçi diğer sulu dolduracağım birazdan da. Alıştı yukarıda geniş kümese.
Ah, şükür. <clears throat> Bunları içer, içeride yem veriyorum şu an arkadaşlar. Aç kalmasın diye, hani işe mişe giderken de. Genelde böyle hedefte yemlemem lazım. Sizin de öyle yapmanız lazım yani kuş. Kalktığı indiği yeri bilsin. Nerede karnının doyduğunu bilsin. Buna çok dikkat edin. Bugün de biraz kendim de hastayım. Bak. Yavrum ne oldu sana? Ne oldu kuzum? Açık hava yaramadı hayvana. Lan bir altını uçurak dedik. O kadar mı hızlı nazar değer ya? Anladı, yukarıdaki kardeşlerinden getireceğiz bir tane. Dört kardeşi daha var. Da biraz ufaklar. Ufak oldukları için getirmedim. Şurada <laughs> önde de bak Gökhan abinin takkalı bozkirlisi var. Daha ayağı ayağın bebek. Zımba gibi bir sağa koşturuyor bir sola. Şu kendi şekerimiz arkadaşlar. Çatıda büyüttüğüm yanındaki Gökhan abinin şekerisi. Diğerleri de onun zaten. Boz da bu şekerinin kardeşi. Ne yiyorlar? Bir şey buldular galiba. Evet arkadaşlar. Bugünlük videonun da sonuna geldik. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Ufak ufak birkaç güne şeye başlarız. Kovalamaya başlarız. Şu altın ile ben bir ilgileneyim yavrucakla. Şunları da yavaştan içeri katayım. İçeri katarken de çok fazla böyle alala gülele üstlerine gitmeyin. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.